Bismillahirrahmanirrahim. Hayat prensibimiz şudur. Şeytana uymadan Allah'ın kulu olarak yaşayacağız. Bu bizim kanunumuz. Ne inançta ne de hayatla ilgili işlerimizde, görevlerimizde şeytanın izinden gitmeyeceğiz. Şeytanın tuzaklarına yakalanmayacağız. Oldu da eğer şeytanın tuzağına yakalandıysak bizi Allah'ın yasak ettiği, insanın çirkin gördüğü bir işe bulaştırdı ise bu olduysa olmasın diye hedefimiz olacak. Ama olduysa o zaman değerli kardeşim, genç kardeşim, o zamanki prensibinde şu olacak. Asla bu işlediğim hatayı hiçbir insana hatta hiçbir mahluka evdeki kedine bile duyurmayacaksın. Yani Allah biliyor <laughs> kuldan gizlemenin ne manası var? Teorisi yanlıştır, batıldır. Allah biliyor. Bari kulları bilmesin. Hedef bu olacak. Ve muhakkak bu hatadan sonra tövbeyi, istiğfarı devreye sokacağım. Ve bir daha yapmamaya kesin karar vereceğim ve bu yaptığım hatadan dolayı ortaya eksi artı puan toplarken ben bir eksiklik çıktı. Yani 100 sevap toplamıştım, 100 de günah toplamıştım diyelim. Ben bir günah işlediysem günahlar 101 oldu. Bu ne demek? Bu şekilde şimdi hemen ölürsem Allah'ın huzuruna eksik çıkacağım. Yani cehenneme gidip Ordu hatanın bedelini ödeyip cennete girme şansım ancak olacak. O zaman ne yapacağım? Madem böyle bir hataya düştüm, tutacağım artı manasına gelen bir sevap, güzel iş yapacağım. Hiçbir şey yapamazsam gider annemin elini öper, duasını alırım. Teyzemin, halamın elini öper, duasını alırım. Hiçbir şey yapamasam, iki rekat namaz kılamasam, bir sahife Kur'an okuyamazsam bunu yapar gene Allah'ın huzuruna gittiğimde artı eksiler konusunda bir hataya düşmemiş olurum. Çünkü ben iyilik yaparsam yani namaz kılarsam, sadaka verirsem, hasta ziyaret edersem, Allah'ın razı olacağı işlerden birini yaparsam tevbeden sonra hem o günahımı Allah affetmiş olur hem de aradaki boşluğu doldurmuş olurum. Özet olarak ne tavsiye ediyoruz? Şeytana uymak yok. Kazara uydum ise, böyle bir şey olduysa hemen tövbeyi devreye sokuyorum ve asla hiç kimseyle bu günahımı paylaşmıyorum. Benimle beraber günün birinde mezara giriyor. Asla paylaşmıyorum. Asla paylaşmıyorum ve asla paylaşmıyorum. Allah tertemiz hayatlarla, tertemiz yüreklerle huzuruna çıkmayı bize nasip etsin. Genç kardeşlerim, değerli kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuh.